Hepinize merhaba gencolar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle PES 21 sezon güncellemesini, kurt bonusunu ve PES 21'i satın almak istediğinizde Konami'nin bize sunduğu 5 tane kulüp paketini inceleyeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz 5 tane iş ortağı var Konami'nin. Bunlar Barcelona, Bayern Münih, Juventus, Manchester United ve Arsenal kulüpleri arkadaşlar. Şu anda Steam'de bilgisayar için alacaksanız 60 lira arkadaşlar. PlayStation için alacaksanız 134 lira civarında olması lazım kulüp paketlerini. Bu kulüp paketlerinin içinde ne var? Şimdi hemen onlara bir geçelim, bir inceleyelim. İlk önce Juventus paketini inceleyelim arkadaşlar. Juventus paketinde Cristiano Ronaldo'yu ikon kart olarak bize veriyor arkadaşlar. MyClub'da kullanabilirsiniz. Biliyorsunuz ki Legend ve ikon kartların sene boyunca, yani oyun süresince hiçbir şekilde tabii ki değişiklik yapmazsa Konami B kondisyonundan aşağıya düşmüyor arkadaşlar. En kötü ihtimalle B kondisyonunda geliyor bize ikon kartlar. Juventus paketinde de Ronaldo'yu ikon kart olarak sunmuşlar. Birçoğunuzun tercih edeceğini düşünüyorum Juventus paketini. Ayrıca şöyle bir şey söyleyeyim. Bize bu kadroyu da direkt veriyor Konami. İşte Sarri'yi veriyor antrenör olarak. Ve ekstra bu Juventus eğer bir transfer yaparsa onu da bu paketin içine, yani bu kadroya ekleyecekler arkadaşlar. Şu andaki mevcut kadrosu bu olduğu için örnek olarak bunu koymuşlar. Ama transfer gelecekse zaten kadrolar güncellenecek. Diğer takımların da otomatikman. Bir de bir şey söyleyeceğim. Bu kadroları arkadaşlar, kadrodakileri kesinlikle DP antrenörü yapamıyorsunuz, onu bilin. Ve bununla oynamak istediğinizde, bu kadroyla, paketin kadrosuyla oynamak istediğinizde hiçbir şekilde seviye atlamıyor oyuncular. Yani Higuain bir seviyede kalıyor. Buradaki şu görmüş olduğunuz Ronaldo bir seviyede kalıyor arkadaşlar. DP antrenörü yapamıyorsunuz. Sarri'yi MyClub'ınıza da antrenör olarak kullanamıyorsunuz. Etkinlik sonrası hediyeleri ve ödülleri alamıyorsunuz. Ama normal GP ve yetenek avcısını kazanabiliyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Bu kadrolar sadece işte yani bilgisayara karşı vesaire oynamak için kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Hemen geçiyoruz. İşte böyle bir tema veriyor arkadaşlar bu arada. Güzel bir tema. Ronaldo'yu koymuşlar. Paketin içinde bunların hepsi dahil arkadaşlar. Hemen şöyle geçiyorum. Bu da dijital kit diye geçiyor. Benim anladığım dördüncü forma olarak herhalde bu formayı seçebileceğiz. Yani Juventus paketi alanlar Juventus'u seçerken dördüncü forma olarak bu formayı seçebilecek arkadaşlar. Bir sonraki paketimizde tabii ki Messi, Konami'nin sevgilisi arkadaşlar. Lionel Messi. Görmüş olduğunuz üzere onun da bir ikon kartını veriyor. Eğer Barcelona paketini alırsanız Messi'nin ikon kartını verecek arkadaşlar. Hemen şöyle geçiyoruz. Yine aynı kadro ve kadro özellikleri burada da dahil arkadaşlar. Bu oyuncular seviye 1'den yukarıya çıkamıyor. Tekrarlıyorum. Birçok Ödül karşılaşma sonrası ödüllerini alamıyorsunuz. Sadece GP ve yetenek avcısı ödülü alabiliyorsunuz. Bu kadroyla oynadığınız zaman etkinlik ödüllerini alamıyorsunuz. GP ve yetenek antrenörü alacaksınız. Bu kadar. Sadece aklınıza bulunsun. Hemen geçiyorum arkadaşlar. İşte Luis Suarez'in meşhur bandajlı eli. Güzel bir fotoğraf. Bu da güzel. Beğendim ben. Bu tema da çok güzel. Bu temayı da Barcelona paketini tercih eden arkadaşlar alacak arkadaşlar. Bu da işte dördüncü forması. Dijital forma. Dediğim gibi tahminim dördüncü forma olarak herhalde bize bunu sunacak. Konami dijital formadan kastı o herhalde. Keşke herkese birer tane bir forma gönderse, değil mi? Ne kadar güzel olurdu. Gerçek bir forma mesela Barcelona'dan falan. O zaman herkes 5 paketin 5'ini de aynı anda satın alırdı diye düşünüyorum. Hemen geçelim arkadaşlar. Ve işte benim paketim arkadaşlar. Manchester United ve David Beckham paketi arkadaşlar. Ben Manchester United paketini satın aldım. Çünkü şöyle bir durum var. Fiyat performans odaklı baktığınız zaman, tabii ki bu benim düşüncem. Siz istediğiniz paketi alın. Ronaldo'yu çok seviyorsunuzdur, alabilirsiniz. Messi vesaire vesaire. Ronaldo'yu bugün itibariyle biliyorsunuz Portekiz milli takımını da bize sundu şu anda MyClub'da. Bugün itibariyle Ronaldo'yu şimdiye kadar 10 kere vermiş arkadaşlar. MyClub'da 10 kere Ronaldo'yu vermiş. Beckham'a baktım. Yani ikon kart olarak Beckham'a baktım. 2 tane efsane vermiş. Bir tane ikon kartını vermiş bir sene boyunca. Yani bu sene boyunca. Şimdi böyle baktığınız zaman Ronaldo'yu bir şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Adamlar 10 kere Ronaldo'ya, yani 10 tane mor Ronaldo kartını sunmuş. Yani ayda zaten bir kere falan veriyorlardı. Yani haftanın oyuncusunda veriyor, işte yok Juventus etkinliğinde veriyor, yok bilmem ne İtalya Ligi etkinliğinde veriyor vesaire vesaire. Ama David Beckham gibi efsaneleri, yani eski efsaneleri zor veriyor arkadaşlar. Zor çıkarttığı için de ben dedim ki David Beckham'ı alayım ki David Beckham'ı oynayan arkadaşlar bilir, çok joker bir oyuncu. Yani ofansif orta sahada oynuyor, sağ kanatta oynuyor, solda oynuyor, defansif orta sahada daha iyi oynuyor. Stopere koy stoperde oynuyor, forvette oynuyor. Yani bu böyle bir oyuncu. Ben tercihimi bundan yana kullandım. Çünkü sene boyunca bir kere ikon kartını verecek olan Konami hemen paketin başında size bunu sunuyor arkadaşlar. Ben de o yüzden bunu sunuyorum. Ama tabii tercih sizin yani. Ronaldo'nun ikon kartı tabii ki kullanılabilir arkadaşlar ki keza Messi'nin de öyle. Ben bunu tercih ettim. Hemen geçelim. Bu da Manchester United'ın kadrosu. Dediğim gibi transfer oldukça bu kadro güncellenecektir. Bunu da sadece bu takım kullanıyorsunuz. DP antrenörü vesaire hiçbir şey yapamıyorsunuz. Onu tekrar üzerinden geçeyim. Herkes bir seviyede kalıyor. Kesinlikle.
İşte burada da ben olsam Martial'i veya Rashford'u koyardım. Ama son transfer olduğu için herhalde Bruno Fernandes'i buraya koymuşlar. Güzel bir tema, oyun teması. Bu da dördüncü dijital kiti Manchester United'ın arkadaşlar. Hemen geçiyoruz. İşte Oliver Kahn. Bayern Münih'in efsane olarak bize sunduğu kartı Konami'nin Oliver Kahn ikon kartı. Efsane demişim arkadaşlar. İkon kartı olarak sundu. Hemen geçelim. Yani Oliver Kahn zaten tartışmaya gerek yok kaleciliğini. Tercih eden olabilir mi bilmiyorum ama ben tercih etmedim şu anda. Bu da işte Bayern Münih'in kadrosu arkadaşlar. Zaten mevcut kadrosu şu anda bile yani şu kadro çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Yani kadro için seçecek olsaydım büyük ihtimalle Bayern Münih'in paketini alırdım arkadaşlar ama David Beckham'ın sırma sarı saçlarını görünce dayanamadım ve Beckham'da karar kıldım. Hemen değiştiriyoruz. İşte Lewandowski, oyunun baklı oyuncularından meşhur Lewandowski. Benim başımın belası Lewandowski arkadaşlar. Bu adam oyunda niyeyse durdurulamıyor. Yani buna iki kişi falan markaj falan vereceksiniz anca kesiyor vesaire. İyi oyuncu. PES 2020-2021'de ben bunu fullleyeceğim arkadaşlar. Çıkartırsam eğer ve kadromda tutacağım. PES 2021 ne ya? PES 2021 diyeceğim ve PES 2021 dedim. Yani Lewandowski nasıl beni düşünün yani. Yani bir şey demiyorum. Bu da işte klasik bize sunacağı dördüncü forması arkadaşlar. Dijital kit. Hemen geçiyoruz. Dennis Bergkamp. Dennis Bergkamp Arsenal'ın ikonik kartı. Arsenal paketi aldığınızda verecek arkadaşlar. Bununla oynamak isteyen arkadaşlar da var. Enteresan bir şekilde. Ben hiç denemedim. 2020'de de çıkmadı bana. Ama tercih eden arkadaşlar da var. Sırf Dennis Bergkamp'ı veriyor diye. Enteresan. Demek ki iş yapan bir oyuncu. Bu da işte Arsenal'in kadrosu arkadaşlar. Bunda da aynı şartlar geçerli. İşte asıl benim en sevdiğim oyuncu burada arkadaşlar. 2010 yılından beridir. Bu adamı ben çok seviyorum arkadaşlar. PES 2020'de bana vermedi. Maalesef. Bunu kullanamadım. PES 2010 yılından bu yıla kadar bütün oyunlarda kullanmışlığım vardır. Ama niyeyse bu sene Aubameyang'ı bana vermedi arkadaşlar. Konami'ye o yüzden çok kızgınım. Neyse bunlar sonraki konular. Bunları sonra konuşuruz. Geçelim arkadaşlar. Ve işte bu da Arsenal'in dijital klasik kiti diye düşünüyorum. Çünkü değişik bir kit yapmışlar veya Değiştirilebilir yani. Bilmiyorum niye bu böyle bir formayı ben hiç görmedim ama herhalde var olan bir formadır. Size yanıltmayayım arkadaşlar. Bunlar da gördüğünüz gibi Arsenal'in dijital kiti arkadaşlar. Şimdi buradaki şey çok önemli arkadaşlar. Mesela paketten bir tanesini satın aldınız. Ronaldo, Messi neyse. Manchester United falan aldınız abi. Şimdi standart pakette 2000 My Club parası veriyor size. Eğer standart paket alırsanız. Kulüp paketi satın almazsanız 2000 My Club parası veriyor. Yukarıdaki 30 haftalık haftada 3 tane, yani bir haftada 3 tane size Premium Agent verecek ve bu Premium Agent en düşük 75 overall oyuncu bulup 90 ve üzeri oyuncuyu da bulma ihtimali var. Haftada 3 defa 30 hafta boyunca haftada 3 defa size bundan verecek. Bunlar standart pakette de var. Ama standart paketle kulüp paketinin arasındaki fark, kulüp paketi alırsanız 3000 coin veriyor. Standart paketi alırsanız 2000 coin veriyor. Ve arada fiyat farkı yok. Onu söyleyeyim. Ve kulüp paketi aldığınız zaman size bir de ikon kart veriyor. Standart pakette öyle bir şey de yok. Yani bu yüzden kulüp paketi almanızda fayda var arkadaşlar. Kulüp paketi alın yani. Artık standart paketi almanıza gerek yok zaten. Yani adam size 3000 My Club coin veriyor. Yani 3000 My Club coin şu anda dün baktım Steam'de 206 lira. Yani PS Store'da da o fiyatlardır diye düşünüyorum. Yani 200 liraya yakın bir fiyatlar diye düşünüyorum. Adam size 60 liraya veya işte PlayStation için alacaksanız 134 liraya size hem 3000 coin veriyor hem üstüne bir de ikon kart veriyor. Yani bu açıdan düşündüğünüz zaman inanılmaz avantajlı. Hele PC daha çok avantajlı yani. 60 liraya 206 liralık 3000 coin alıyorsunuz. Bir de üstüne oyunu alıyorsunuz yani. Sezon güncellemesini alıyorsunuz. Yeni bir oyun alıyorsunuz arkadaşlar. Sezon güncellemesi vesaire. Sonuçta bu oyun yeni bir oyun. Hani bazı arkadaşlar burada bunu eleştiriyor. Ya işte ya aynı oyuna ben niye parayım? Abi tamam, devam et. Aynı oyun bu. Kabul. 2020'ye devam ettiğini düşün. Bugün Portekiz milli takımının, Alman milli takımının işte diğeri neydi unuttum neyse. 3 tane milli takımın çekilişi var. Coin alacağım baba. Tamam güzel. Al hadi coin. Adam 3000 coin'e 206 lira diyor. Alsana hadi 206 liraya coin. Adam sana bunu 60 liraya 3000 coin veriyor. Öyle düşün. Muhasebesini öyle yap. Karşılaştırmasını öyle yap. Aynı oyuna devam ettiğini düşünüyorsan düşün. Ama 3000 coin alıyorsun abi 60 liraya. Tamam, oyun aynı oyun olsun. Ama sezon güncellemesi gelecek. 2021 alacaksın. İkon kartı verecek vesaire vesaire. Yani şimdi bakın kurt bonusunu da geçeceğim. Konami oyuncuları üzmemek adına bu kurt bonusunu da ortaya çıkarttı. Hemen geçelim isterseniz.
Nedir bu kurt bonusu arkadaşlar? İki tane kilometre taşı diye adlandırmışlar. Birinci kilometre taşı arkadaşlar, sizin kadronuzda bulunan efsaneler ve ikon kartların toplamı. İkisinin toplamı. 1 ile 3 oyuncu varsa kadronuzda, yani 1 ile 3 oyuncu arası varsa bir tane ikon kart alacaksınız. Bir adet. 4-6 oyuncu varsa 2 tane ikon kart şey verecek size, çekilişi verecek. Yani özel temsilcisi verecek. 7 ile 9 arası 3 tane, 10-12'de 4 tane, 13 veya daha fazla Legend artı ikon varsa bunlardan da size 5 tane size kart verecek arkadaşlar. İkinci kilometre taşı da şu: Match Day'de oynanan maçların sayısına göre verecek. Yani Match Day'de 5 ila 29 maç oynadıysanız bir tane özel temsilci, 30 ila 99 maç oynadıysanız 2 tane özel temsilci, 100 veya daha fazla maç oynadıysanız size 3 tane haftanın veya işte öne çıkan oyuncu temsilci verecek. Yani normal standartta mesela öne çıkan oyunculara 300 coin harcıyorsunuz ya mesela. Ha, 300 coin harcamayacaksın da baba, adam sana 3 tane bilet verecek. İster bu hafta harca, ister ondan sonraki hafta harca. Yani 300 coin harcayacakmış gibi düşünün arkadaşlar. Ama bunu size ücretsiz veya 300 coin daha veriyormuş gibi düşünün. Bunu da nereden bakacaksınız arkadaşlar? Ana menüden geliyorsunuz. İstatistikler diyorsunuz. Online istatistiklere geliyorsunuz.
Merhaba arkadaşlar. <laughs>
Online istatistiklerden de arkadaşlar kullanıcı detaylarından da Match Day'e geliyorsunuz arkadaşlar. Match Day'de
İkto.
RB'ye basarak sayfayı ileriye doğru alın. Orada kaç maç oynadığınız vesaire vesaire istatistikler vardır. Ana sayfa, istatistikler, oradan online istatistikler sekmesi, online istatistikler sekmesinden de kullanıcı detaylara tıklayıp oradan görebilirsiniz Match Day'de ne kadar yer aldığınızı arkadaşlar. Bu da Konami'nin oyuncuları küstürmemek adına yapmış olduğu bence çok güzel bir şey. Yani mesela şimdi mesela benim kadromda şu anda 11 tane saydım. İkon artı Legend 11 tane oyuncu var. Şimdi bana 4 tane ikon temsilci verecek. Bir de paketten geliyor, David Beckham aldım. 5 tane ikonum var benim şu anda. 3 tane de şey verecek bana. 101 kere de Match Day'de yer almışım arkadaşlar. 3 tane de bana öne çıkan oyuncular verecek. İstediğim zaman kullanacağım. Juventus'ta kullanacağım veya Barcelona'da kullanacağım. Artık o hafta hangi kampanya yaptıysa. Etti mi sana 8 tane oyuncu? Zaten ilk 11'in %90'ını aldın.
Kafadan oyuna başlarken. Bu tür bence güzel yapmışlar bunu da. Bunu da güzel düşünmüşler. İnsanları üzmemek adına. Bence çok iyi olmuş. PES 2021'in bu seneki hamlesi bence yerinde bir hamle. Öncelikle onu söyleyeyim. Mesela işte FIFA ile şu anda işte bazı arkadaşlar şey yapıyor. Ya işte bu oyunu adam bize update veriyor. Ya arkadaşım sana update veriyor da adam bunu sana dürüstçe söylüyor. FIFA sana ne veriyor? Yani FIFA sana ne veriyor? Baktın mı hiç FIFA sana ne veriyor? Ben bugün girdim yazıyorum abi. İnternet önünüzde. Google'a yaz. FIFA 2021. Yenilikler diyorum. Bilgi yok. Baba PS Store'a giriyorsun 500 lira. Allah Allah. Ne alacağım ben bu 500 liraya? Bir tane şey yayınladılar. Trailer yayınladılar. Tanıtım videosu yayınladılar. 15 saniye mi 10 saniye mi ne bir Mbappe görünüyor. Penaltı menaltı kullanıyor. Bir şeyler yapıyor. Ondan sonra. Baba. Ondan sonra Amerikan futbolcuya falan geçiyor video. Bu kadar. FIFA ile sana anlattığı bu kadar. Gösterdiği bu kadar. İçerik yok internette. Yazıyorsun neymiş? VAR gelecekmiş. VAR'ın gelmesi bekleniliyormuş. VAR sistemini oyuna koyacaklarmış. Bekleniliyormuş. Grafik açısından iyileştirmeler yapılmış. Bir de işte kariyer modunda efendime söyleyeyim hatalar varmış da onları daha çok iyi olmasını sağlayacaklarmış. PES 20, FIFA 2021'de. 2021'de. Ne kadar? 500 lira. Burada adam sana sabahtan beri bak burada ben sana sayıyorum. Sana ikon kart veriyor. Kurt bonusu diyor. Hadi kurt bonusunu eski oyuncular alıyor. Boş ver. Sen yeni oyuncusun. Adam sana burada ikon kart veriyor bir tane. 3000 coin veriyor. 3000 coin. 206 liralık 3000 coin'i veriyor sana. Ve 134 lira diyor. Ve yeni bir oyun alıyorsun. Yeni başlayan için konuşuyorum. Ve adam sana bunu dürüstçe söylüyor. Ben bu sene diyor. Ben bunu yapamayacağım. Ben sadece update yapacağım. Ben 2022'ye kendimi hazırlıyorum diyor. Sana bunu dürüstçe söyleyen bir taraf var. Ve 134 lira fiyat etiketi sunuyor sana. Diğer tarafa dönüyorsun. FIFA 20, 2021'e. Ne var? İşte 15 saniyelik Mbappe görüntüleri. Tamam. İçinde ne var? VAR kullanacakmış. Düşünülüyormuş VAR'ın gelmesi. Grafikleri iyileştirme yapılmış. Kariyer modunda da bilmem ne olacakmış. Ne kadar baba? 500 lira. Allah Allah. Ama burada PES'i eleştiren eleştiriyor. Vay efendim niye böyle yaptı? İşte yeni oyun çıkartmadı da update. Abi bu taraf dürüst adam. Sana açıkça sunuyor. Sana açıkça önüne koyuyor. Bu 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 diyor sana. Alıyorsan al diyor. Yani masaya her şeyini koyuyor. Senin bu şekilde görerek alman istiyor. Diğer tarafta işte gelecek yani açıklayacağız sonra. Sen bir 500 lira ver bana.
Ben alayım FIFA 2021'i, sen bana 500 lira ver de ben sana sonra açıklarım ya. Ya şey ne çıkacak, içinde ne var ben sana açıklarım sonra. Böyle bir şey yok abi. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Yani şu durumda, yani bunu her şey için söylüyorum. Yani iş hayatınızda, okul hayatınızda neyse abi. Bir şeylerin farkında olun. Farkında yaşayın. Karşılaştırma yapın. Yani ezbere yapmayın. Hani ezbere yaparsanız olmaz. Yani ya işte adam FIFA PES oynamamış hayatında. Adam oradan şeye sallıyor. PES'e sallıyor. La oynadın mı? Yok. Abi yani oynamadığın bir şey hakkında fikir beyan etme o zaman. Ben peki nasıl, niye böyle konuşuyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Ben 2014'ten 2019'a kadar FIFA oynadım arkadaşlar. 5 yıl boyunca FIFA oynamış bir adam. Bir gün açtım FIFA 20, 20, 20, FIFA 2020'yi. Abi bir oynadım. Lan bu dedim 2018'de aynı. Bunda hiçbir değişiklik yok. Lan dedim bir dedim şu dedim PES 2020 indireyim bakayım demosunu. Bir dedim demosunu oynadım ha bu arada. Abi bir oynadım. Abi dedim futbol oyunu bu. Topun dinamiği, futbolcuların hareketleri, animasyonları, grafik kalitesi. Baba biz dedim ne yaptık ya? Ben 5 senelik FIFA'cıyım ve bıraktım işte. Karşınızda şu anda PES 2021'i tanıtıyorum yani. Veya işte yorumluyorum yani. Ama iki tarafa da geçtim işte yani. O tarafı da denedim, bu tarafı da denedim. Deneyerek yorum yapın arkadaşlar. Ya bu iş maalesef böyle ya. Farkında olun, eleştirin ama her iki tarafın görüşlerini alarak eleştirin yani. Onu demek istiyorum. Yani tek pencereden böyle tek pencereden bakmayın yani. Demek istediğim bu. Neyse konu başka yere gitti. PES 2021'in sezon güncellemesini heyecanla bekliyoruz arkadaşlar. Bakalım 2021'deki oynanışı vesaire nasıl olacak? Biliyorsunuz oynanış üzerine tabii ki hatalar da var. Yani FIFA'da da hatalar var arkadaşlar. Yani bugün Google'a yazın FIFA 2020 hatalar diye vesaire diye, çok komik, inanılmaz. Yani PES'te göremeyeceğiniz hatalar var ve bu oyuna 400-500 lira ki pandemi döneminde, yani bugün güncel şu anda kulüplerin bile UEFA yanında sözleşmelerden dolayı, futbol sözleşmelerinden dolayı bile yanındayken EA, yani EA Sports insanların yanında bence değil arkadaşlar. Yani Konami bunu yapabiliyorsa, 134 liraya sana PlayStation Store'da bu oyunu sunabiliyorsa sen de 250 liraya sun birader. Yani 500 lira isteme. Yani pandemi döneminde yani insanlara karşı da bir saygısızlıkları var. Yani bu da başka bir bakış açısı bence.
İnsanlara karşı da bir saygısızlığın var senin. Millet işinden oldu, bilmem neyinden oldu, o kadar insan öldü falan. 15 saniye Mbappe videosu. Ondan sonra içerik yok, internette hiçbir açıklama yok, hiçbir şey yok. Ne değişecek, ne olacak? Beklenti 500 lira ver baba. Oldu baba ya. Oldu. Ya böyle bir şey yok arkadaşlar. Ya bu EA Sports'un bence saygısızlığı. Alan arkadaşların da herhalde parası çok diye düşünüyorum. Yani tabii herkesin kendi şeyi, istedikleri alabilirler. Ama bu benim düşüncem yani. Bu benim eleştirim. Ki doğru olduğunu da düşünüyorum yani. Bu adamlar sana özel fiyat olarak bunu sunabiliyorsa EA Sports'a diyecek ki arkadaşlar benim de özel fiyatım var. Pandemi dönemi dolayısıyla dünyada böyle bir olay oldu. Benim de oyun fiyatımı ben FIFA 2021'i ben de bu fiyattan sunuyorum de çıkar bizim karşımıza ama yok yani neyse. Durum bu arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Unutursanız da sağ olsun. Siz orayı anladınız. Neyin sağ olacağını. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.